Hasret söylenirken yürek sözümde, birikti yaşlarım, işte gözümde. Ayrılık yarası kanar özümde. Mızrap kırıldı da sazım kayboldu. İfadem dinlenmez, dilim kurudu. Böyle bitti celse, yeni turudu. Haklıyken haksız olmak zorudu. Tadım bozuldu da tuzum kayboldu. Celseler beklendi evvel aylarda. Kişilik hiç oldu, hüküm zaylarda. Kayış bana açtı, sefa baylarda. Yoklar dolaştı da çözüm kayboldu. Cezam kesilirken senin kastında, kırılan kalemde sesim kıstın da, okunmaz olmuşum. Kağıt üstünde yaftam yazılmış da sözüm kayboldu. Yükünü yükledim göç kervanında. Eridi petekler balkovanında. Özbekoğlu çözüm hak divanında. Çoğum olmasa da azım kayboldu.